Selamün aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugün derse başlamadan önce bir arkadaşımıza selam vermek istiyorum. Sare, orada mısın? Selamun aleyküm. Sizler de eğer isimlerinizi duymak istiyorsanız yorum kısmına mutlaka isminizi yazın. Sonraki derslerde görüşürüz. Şimdi dersimizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Kuranı Kerim öğreniyorum. İkinci ders. Geçen dersimizde sizlerle 4 tane harf işlemiştik. Bu harfler hangileriydi? Hemen birlikte bakalım. E, I, U. Elif harfimiz ve biz bu şekilde okumuştuk. Devamında B, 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 T, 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 Peltek, F, S, S. Şimdi benimle birlikte tekrar edin. E, I, U, B, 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 T, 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 S, S, S. Evet, o zaman hazırsanız yeni harfleri öğrenmeye geçelim. Sıradaki harfimiz Cim harfi. Cim harfi dilimizin ortasını üst damağa vurarak çıkacak. Normalde aslında biz bu harfi C, C, C daha dilimiz düzken çıkartmış olsak da Arapçada dilimizin bir tık daha damağa vurması gerekiyor. C şeklinde. Tabii bu harfimizin ismi cim harfiydi. Daha önceki dersten hatırlıyorsunuzdur. Ben bir harfi Kur'an-ı Kerim'de sadece cim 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 diye okuyabiliyor muyum sizce? Hayır. Benim 3 tane harekeye ihtiyacım var. Bunlar neler? Üstün harekemiz harfin üstünde bulunuyor ve harfe E sesi verecek. Yani nasıl okuyacağım? C. Esre harekemiz harfin altında bulunuyor ve harfe İ sesi verecek. Nasıl okunacak? C. Ve ötre harekemiz ince harflerde harfe Ü, U arasında orta bir ses verecek. Nasıl okunacak? C. Peki tekrar edelim. C, C, C. Şimdi sen söyle.
Çok güzel. Birlikte söyleyelim. C, C, C. Öğrendin mi? O zaman baştan tekrar edelim. Bu harfimiz E, I, I, B, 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 T, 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 S, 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 C, C, C. Bu harfi nasıl tanıyacağız? Ortasında bir tane nokta olacak. Bazen bu göbek kısmı yazılmayabilir. İlerleyen dönemlerde göreceğiz. Peki nokta nerede olacak? Kafasının altında. Yani kafasının altında bir nokta görürsek biz buna cim harfi yani C, C, C diyeceğiz harekesine göre. O zaman bu harfi öğrendik sayıyorum ve diğerine geçiyorum. Diğer harfimiz yine cim harfine çok benziyor ama daha önce de söylemiştim. Biz bu harfleri noktalarından tanıyacağız. H harfinde herhangi bir nokta görebiliyor musun? Evet, yok çünkü. Evet, herhangi bir noktası yok bu harfin. Peki bu harf nasıl okunacak? Bu harf boğazının tam ortasını sıkarak çıkartacağız. Nasıl olacak? Elinizi tam boğazınızın ortasına götürün. Biraz tutun. Ve oradaki çıkan sesin titreşimini hissedin. Bunun için birazcık ağzınızı da açabilirsiniz rahat çıkması için. Hadi bakalım harekelerle birlikte okuyalım. Ha. Ha. Bu harfi çıkartırken ha diye hırlatmıyorum. Ha. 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 Hey. Hı. Ha. Hey. Hı. Boğazın tam ortasından çıkacak. Biraz zor çıkabilir çünkü biz bunu normalde Türkçe'de hiç kullanmıyoruz. Ha. Hey. Hı. Ha. Hey. Hı. Şimdi sıra sende.
Ama bu harfi genelde tüm arkadaşlarımıza birazcık daha çalışmalarını söylüyorum. Tamam mı? Sen de birazcık bu harfin üstünde durabilirsin. H, H, H. Şimdi tekrar edelim. Ortasında noktası olan bu harfimiz nasıl okunmuştu? Nasıldı? C, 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 C. Hiçbir noktası olmayan bu harf nasıl okunmuştu? H, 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 H. Çok güzel. Şimdi gelelim diğer harfimize. Diğer harfimizde bu sefer nasıl bir farklılık görüyoruz? Evet, yine şu şekilde göbeği var. Ama bu sefer noktası altında değil. Tamamen noktasız da değil. Noktası nerede? Evet, aferin sana. Noktası üstte. Bu yüzden bu harfi de biraz hırlatarak çıkartacağız. Yani h şeklinde. Aslan sesi gibi h yapabiliyorsun bence. Bu harfimizi de yine harekelerle birlikte okuyacağız. Bu harf boğazın ağza yakın olan kısmından çıkıyor. Bu yüzden çıkartırken biraz hırlatıyoruz. Hadi bakalım. H, H, Hu, H, H, Hu. Evet, biraz aslan sesine benziyor değil mi? Yaparsın bence. Şimdi sıra sende. Güzel, bir tık daha hırlatabilirsin. Çok güzel. H, H, Hu. Şimdi diğer harflere bakalım. C, C, C. H, H, H. Hırlatmıyoruz bak. Çünkü hiçbir noktası yok. Ama bunda yukarıda nokta olduğu için hırlatıyoruz. H, H, Hu. Bugün hangi harfleri işledik? Cim harfini işledik. Nasıl okuduk? C, C, C diye okuduk. H harfini işledik. H, H, H diye okuduk. H harfini işledik. H, H, Hu şeklinde hırlatarak okuduk. Yani toplamda 7 harf öğrendik. Şimdi bu harfleri birlikte tekrar edelim mi? Ben söyleyeceğim. Söyledikten sonra birazcık seni bekleyeceğim ve sen söyleyeceksin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. E, I, I, B, B, B. T, T, T. Peltek. S, S, S. C, C, C. Boğazdan sıkıyoruz biraz. H, H, H. Hırlatıyoruz. H, H, H. Evet, bu harfleri de öğrendin. Bir dahaki dersimiz haftaya cumartesi günü olacak ve dal, zel, ra ve z harfini öğreteceğim sizlere. Şimdi iyicene pekiştirmek için birazcık oyun oynayalım mı? Hazır mısın? Oyun vakti! Geçen dersimizden hatırlıyorsundur. Bu oyun eşleştirme oyunu. Aynı harfleri bulmamız gerekiyor. Ama bu göbekli harflerdeki aynı harfleri bulmak noktalara dikkat etmekle olacak. İlk başta şaşırabilirsin. Hepsi aynı gözükebilir ama noktaları farklı yerde. Bu yüzden benimle birlikte dikkat etmeni istiyorum. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlayalım. Bu harfimizin ismi neydi? Noktasızdı. Noktasız olduğunda biz hangi harf olduğunu düşünüyorduk? H. Evet, biz bu harfi nasıl okumuştuk harekelerle birlikte? H, H, H. Hırlatmamıştım. Şimdi bu harfin diğerini bulalım. Neredesin? <gasps> Direkt buldum. Çok güzel. Maşallah bana. Bu harfimiz neydi? H, H, H. Şimdi diğerine bakalım. Noktalıydı ama noktalı olduğunda ya C, C, C diye okuyordum ya da H, H, H diye okuyordum. Noktası alttaysa nasıl okuyacaktım? Sanki C, C, C diye okuyacaktım değil mi? Evet, noktası alttaysa eğer, yani kafasının altındaysa C, C, C diye okuyacağım. Peki bu harfin diğeri nerede? Bunu mu açsam, bunu mu yoksa bunu mu?
Aynı değil. Noktalar var ikisinin de ama biri yukarıda, diğeri aşağıda. Yukarıda olduğunda nasıl okuyordum? Ha, hı, hu. Aynı değiller. Burası nokta altta olduğunda C, C, C. Yukarıda olduğunda H, H, Hu. Bu yüzden aynı değiller. Ama işimiz kolay bence. Bu harf hangisi çıkarsa diğerini işaretleyebiliriz. Altta noktası var. Altta noktası olan burada mıydı? Hayır, buradaydı. Evet. C, C, C harfimizi bulduk. Diğeri neydi? H, H, Hu. Maşallah bize yine doğru çözümü bulduk. Şimdi biraz zor oyuna geldik değil mi? Eğer bu harfleri güzel bir şekilde ezberlemişsen bu kısımda birazcık şaşırsan da olabilir. Herhangi bir sorun yok. Ama Kur'an-ı Kerim okuduğunda rahat bulman için şimdi yavaş yavaş biz bu dersi de işliyoruz. Harflerin her halini tanıyabilmen için. Çünkü bu harfler bazen bizden saklanabiliyor. Ama biz çok akıllıyız. Bu harfleri saklansa da buluruz. Hadi gel birlikte bulalım şimdi. Bu harfimiz hiç noktası yok. Evet, kendisinden önce bir harfle birleşmiş ama kendisinin hiç noktası yok. Noktası olmadığında ne diyorduk? Ha, hey, hı diyorduk. Evet. Göbek kısmı yok. Bazı harfleri fark etmek yeni bir bilgi gerektiriyor gibi düşünebilirsin. Ama ipuçlarına odaklanmamız lazım. Bu harfin baş kısmı, göbek kısmı yazılmamış. Çünkü kendisinden önce ve kendisinden sonra bir harfe yapışmış bu harf. Bu yüzden sıkışmış. Biz bu harfi şu kafasından tanıyacağız. Peki noktası var mı? Noktası yok. O zaman noktası yoksa yine ne diyeceğim? Ha diyeceğim. Evet. Ha, hey, hı şeklinde okuyacağım. Evet, yine göbekli harflerimiz gelmiş. Bu sefer noktası var. Noktası nerede? Kafasının yukarısında. Peki yukarıda nokta gördüğümde hangi harfti? Hırlatıyordum. H, H, Hu.
Nokta var. Nokta nerede? Göbeği gitmiş. Aslında burada bir göbek varmış. Ama bu harf başta yazıldığı için göbeği gitmiş, sıkışmış yani. Peki nokta nerede kalmış? Başının altında. Ben bu harfe ne diyeceğim? C, C, C diyeceğim. Çünkü üstte değil, altta. Yine aynı harfe benziyor ama ne var? Noktası yukarıda. Bu harf hangi harf? H, H, H. Bu harfimde herhangi bir nokta yok. Görüyorsun çoğu harf göbekleri olmadan yazılmış. Bizler de Kur'an-ı Kerim'de bu harfleri çoğunlukla bu şekilde göreceğiz aslında. Bu yüzden şu kafalarındaki şekil önemli. Noktası olmadığı için ne diyorum? H, H, H. Evet, sonda yazılmış bir harf görüyorum. Noktası ortada olduğu için C, C, C diyeceğim. Yine ne harfi? C, C, C. Yine göbeği yazılmamış. Kafasının altında bir nokta var. C, C, C. Sence doğru yaptık mı? Evet, bu harfler başta yazıldığında bu şekilde geliyor. C, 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 H, H, H. Tabii biz bunları harekelerle okuduk hep. Yine burada C, C, C var. Eğer bu nokta üstte olsaydı H, H, H diyebilirdik. Ama nokta üstte değil. Bu harfler ortada yazıldığında bu şekilde geliyor. C, H ve H harfi. Sonda yazıldığında ise bu şekilde C, H ve H harfi. Evet, bugünlük de dersimiz bu kadar. Sizlerle toplam 7 harf öğrendik ve bu 7 harfi bol bol tekrar ettik. Sizler de eğer bu 7 harfi karışık bir şekilde bulabiliyorsanız öğrenmişsiniz demektir.
Eğer karışık bir şekilde sorulduğunda bulamıyorsanız birazcık daha tekrar etmenizi isteyeceğim. Sonraki hafta yeni harflerle görüşeceğiz. Biliyorsunuz her cumartesi buradayım. Yeni ders için mutlaka kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız paylaşın, beğenin, yorum yapın. Bunlar benim için çok önemli. Eğer sizler de isimlerinizi videolarda söylememi istiyorsanız yorum kısmına isminizi de bırakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.